E Y T'siz tam on iki virgül beş yıl erken emeklilik. İkinci torba yasa ile iki bin ila iki bin beş iki bin dokuz sigortalılara müjde geliyor. E Y T'yi kaçıran erken emeklilik bekleyen vatandaşa müjde, iki torba yasa ile tam on iki virgül beş yıl erken emeklilik geliyor, iki bin ila iki bin beş iki bin dokuz sigorta girişi olanlar sevinçten havalara uçacak. Emeklilikte yeni reformlar için geri sayım devam ediyor. Milyonlarca vatandaş yeni düzenlemeyi heyecanla bekliyor. T B M M bir Ekim'de açılacak ve bakanlıklar tarafından hazırlanan yasa teklifleri torba yasa ile Meclis Genel Kurulu'na sunulacak. Yeni düzenleme kapsamında milyonlarca kişiye erken emeklilik imkanı da gelecek. S S K ve Bağ-kur ve çalışanlar için hazırlanan yeni emeklilik reformunun detayları ortaya çıkmaya başladı. Tam on iki virgül beş yıl erken emeklilik fırsatı torbada vatandaşı bekliyor. Özellikle E Y T'de kapsam dışı kalan milyonlarca vatandaş yeni düzenlemeyle birlikte erken emeklilik hakkına sahip olacak. Peki ikinci torba yasa ne zaman geliyor? Erken emeklilik ne zaman çıkacak? Mart ayında kabul edilerek yasalaşan E Y T düzenlemesi ile milyonlarca vatandaş için erken emeklilik hakkı çıkmıştı. Ancak çeşitli sebeplerden dolayı kapsam dışında kalanlar da vardı. Özellikle sigorta giriş tarihi iki bin iki bin beş iki bin dokuz olan vatandaşlar hükümete yeni bir düzenleme için çağrı yapıyordu. Nihayet beklenen düzenleme müjdesi geldi. Emeklilikte büyük bir reform devreye giriyor. Bu düzenleme sayesinde milyonlarca kişi erken emeklilik hakkını elde edecek. Peki erken emeklilik düzenlemesi ne zaman geliyor? Yeni emeklilik düzenlemesi ne zaman geliyor? Milyonlarca kişiyi ilgilendiren yeni emeklilik düzenlemesi için geri sayım başladı. Özellikle E Y T'de kapsam dışında kalanlar bu düzenlemeyle birlikte erken emekli olma hayali kuruyor. Yeni emeklilik düzenlemesi için tarihlerde netleşmeye başladı. bir Ekim'de T B M M'nin açılması ile birlikte bakanlıklar tarafından hazırlanan yasa teklifleri genel kurula sunulacak. Yeni yasa teklifleri ile birlikte milyonlarca vatandaşa müjdeler gelecek. Özellikle erken emeklilik konusunda yeni adımlar atılması da bekleniyor. Konuyla ilgili detaylar ortaya çıktı. Torba yasada erken emeklilik de var. Uzun süreden beri konuşulan kademeli emeklilik sistemi yeni torba yasa ile birlikte hayata geçecek. Kademeli emeklilik sistemi kapsamında E Y T'den faydalanamayan vatandaşların on iki virgül beş yıla kadar erken emekli olması bekleniyor. Düzenleme kapsamında özellikle Bağkurlulara prim indirimi uygulanması ve aynı zamanda kademeli emeklilikle birlikte çok sayıda vatandaşa emeklilik yolunun açılması öngörülüyor. Yeni emeklilik reformu ne zaman çıkacak? Yeni emeklilik reformu ile ilgili artık geri sayım başladı. bir Ekim'de T B M M'de yeni yaşama dönemi başlayacak. Böylece birçok düzenleme de Meclis Genel Kurulu'na gelecek ve oynanacak. Yapılacak olan oynamalar sonucunda yeni emeklilik düzenlemesi de dahil olmak üzere maddelerin tek tek kabul edilmesi ve meclisten geçmesi öngörülüyor.